Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte oldukça güzel bir integral sorusuyla birlikteyiz. Arkada gördüğünüz gibi bir sonsuz toplam var orada. Kök içerisinde x artı kök içerisinde x artı gidiyor bu şekilde. Ben bunun integralini nasıl alayım diye düşünüyor olabilirsiniz. Şu şekilde alalım. Buradaki bir şartımız var soruda. Şartımız da şu. X pozitif bir reel sayı. O halde biz bunun aslında yakınsak olduğunu biliyoruz. Yani bu toplam yakınsak. Çünkü sürekli sayılar küçüle küçüle gidiyor. Bunun yakınsak olduğunu göstermek o kadar da zor değil. Bu sebeple ben buna bir A ataması, S ataması yapabilirim. Bu bir toplam olduğu için isterseniz bir S ataması yapalım buna. Yani buraya cevap diyelim. Diyelim ki kök x artı kök x artı kök, bu şekilde sonsuza kadar devam eden bu kök toplamına ben bir S diyeyim. S'yi bu şekilde gösterelim, tanımlayalım. Peki bir sorun var. Burası da S değil mi? Çünkü niye kök x artı kök x artı diye gitmiyor mu? O halde aslında benim S dediğim ifade kök x artı S'den başka bir şey değil. Her iki tarafın karesini alırsak eğer S kare eşittir x artı S olur. Her ifadeyi bir tarafta toplayıp sağda sadece sıfırı bırakırsak S kare eksi S eksi x eşittir sıfır sonucuna ulaşırız. Peki buradan burada bir ne geldi burada? S x'e bağlı sonuçta. S'ye bağlı ikinci dereceden bir denklem geldi. Bunu çözmeyi biliyoruz. S buradan ne gelir? Eksi bir artı eksi kök b kare eksi dört a c bölü iki a'dan bir artı eksi kök b kare eksi dört a c'den bir artı dört x geldi. Bölü iki. Hangisini alacağım ama? Artıyı mı eksiği mi? İşin güzelliği burada. X pozitif reel sayıysa bu to- toplam pozitiftir. Bu toplam pozitifse benim de burada pozitif olanı almam lazım. Çünkü S'nin pozitif olması lazım. Ben eksiği alırsam bir eksi kök bir artı bir şey. E, kök bir artı bir şey birden büyük, o zaman üst taraf negatif gelirdi. Bu sebeple aslında bunun tek bir durumu var. O da bir artı kök bir artı dört x bölü iki. Herhalde artık işler çok kolaylaştı. Bize sorduğu soru aslında bir artı kök bir artı dört x bölü iki dx'ten başka bir şey değil. Bunu da arkadaşlar bir bölü iki parantezine alırsak eğer, büyük paranteze alalım. İntegral dx artı integral kök bir artı dört x dx'ten başka bir şey sormuyor adam bize. Bu işlemleri de yaparsak kök u'nun integrali iki bölü üç u kök u olduğundan dolayı, tabi u dediğimiz için bir de bir bölü dört çarpan olarak dışarı gelecek belirsiz integralden. Buradan sonuç x bölü iki artı bir bölü on iki kök içerisinde bir artı dört x'in kübü artı c gelmiş olacak bizim sonucumuz. Ufak bir kontrol sağlarsak eğer bunun türevini, ya bu ifadenin türevini aldığımızda bize şu sonucu vermeli. Bunun türevini aldığımda bir bölü iki geldi.
Bunun türevini aldığımda da kök bir artı dört x bölü iki gelmesi lazım. Bunun türevini aldım. Bu aslında ne, ne demek gençler? Ufak bir kontrol yapıyoruz şu anda. Bu aslında şu demek. bir bölü on iki çarpı bir artı dört x üzeri üç bölü iki demek. üç bölü ikiyi attınız. bir bölü sekiz kaldı. Bir de içinin türevi var. bir bölü iki gelmiş oldu. Üst tarafta da bir bölü iki kalmıştı. Yani bulduğumuz sonuç gayet doğru, gayet güzel. O halde çok zor gibi görünen ama aslında o kadar da zor olmayan bir sonsuz toplamın belirsiz integralini alma sorusu çözdük. Bence gayet de güzel bir soruydu. Bu soruyu da Nesin Matematik Köyü'nde katılmış olduğum lisans lisansüstü programında Mehmet Cenkçi, Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Cenkçi'nin vermiş olduğu problemlerle limit türev integral dersinden gördüm. Kendisi çözmüştü. Oldukça da güzel bir çözüm. Ben de çok şık buldum, çok beğendim. Sizinle de paylaşmak istedim. Evet, daha da fazla e, laf ebeliği yapmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.